Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için şekline ve lezzetine hayran kalacağınız iki renkli çizgili kurabiye tarifim var. Zebra kurabiye tarifi de diyebiliriz. Çünkü desenleri farklı bir kurabiye tarifi oluyor. Mutlaka deneyin, sizler de çok beğeneceğinize eminim. Öyleyse hemen vakit harcamadan tarifime başlayalım. Uygun bir kabımızın içerisine 200 gram tereyağımızı ekleyelim. Tereyağı yerine dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. 4 yemek kaşığı dolusu pudra şekerimizi ekleyelim. 2 yemek kaşığı mısır nişastamızı ekleyelim. 1 paket vanilya ekleyelim. 1 çay kaşığı kabartma tozu ekleyelim. Bu malzemelerimizi güzelce spatula yardımıyla karıştıralım. Öncelikle bu aşamada 2 su bardağı un ekliyorum. Daha sonra 1,5 su bardağı un ekleyeceğim. Toplamda 3,5 su bardağı un ekledim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Şu anda gördüğünüz gibi 1,5 su bardağı unumu da ekliyorum. Toplamda 3,5 su bardağı unumu ekledikten sonra elimle güzelce yoğuruyorum. Kurabiye hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olacak. Kurabiye hamurumuzun kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir kurabiye hamuru hazırladık. Şimdi hemen kurabiye hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Bir kurabiye hamurumuzun içerisine 1 yemek kaşığı kakao ekleyelim. Diğeri de sade olmak üzere hazır edelim. 1 yemek kaşığı kakaomuzu kurabiye hamurumuzun içerisine ekleyelim ve elimizle güzelce karıştırarak yoğuralım.
Sade kurabiye ve kakaolu kurabiye olmak üzere kurabiye hamurlarımızı hazırladık. Şimdi 4 eşit parçaya bölelim. Dilerseniz daha çok çizgili desen olmasını istiyorsanız daha fazla parçaları da bölebilirsiniz. Öncelikle kurabiye hamurlarımı bölmüş olduğum parçalarını silindir şeklinde hazırlıyorum. Daha sonra tezgahımın üzerine streç filmi serip ilk önce sade kurabiye, sonra kakaolu kurabiye, bu şekilde devam etmek üzere kurabiye hamurlarımı üst üste diziyorum. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken, kurabiye hamurlarınızı koyduğunuz zaman parmak uçlarınızla kurabiye hamurunun üzerine hafifçe ezin. Her yerine eşit bir şekilde yaymaya çalışın. Kurabiye hamurlarımızı üst üste yerleştirdikten sonra streç filmle kaplayalım. Kenar köşelerinde düğüm atalım. Güzelce silindir şeklini verelim. Bu şekilde hazırladıktan sonra derin dondurucuda 1 saat kadar dinlendirebilirsiniz. Vaktiniz varsa eğer buzdolabınızın alt katında da 2 saat olarak dinlendirebilirsiniz. Önemli olan dilim dilim keseceğimiz için birazcık kurabiye hamurumuzun sertleşmesi gerekiyor. Ben buzdolabında derin dondurucu kısmında 1 saat kadar dinlendirdim. Şimdi streç filmini açıyorum ve bıçak yardımıyla bir parmak genişliğinde olmak üzere dilimler halinde kesiyorum. Yakından da gördüğünüz gibi içindeki desen çok güzel oldu. Tam bir sanat eseri kurabiyesi. Şimdi hemen bıçak yardımıyla üzerinde ince ince çizikler oluşturuyorum. Kurabiyemiz piştikten sonra üzerinde çok güzel bir doku oluşturacak, çizgili doku. Teker teker kurabiye hamurumu bu şekilde hazırlıyorum.
Kurabiye hamurlarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt ile fırın tepsimize aralıklı bir şekilde dizelim. Önceden ısıtılmış alt üst fırın ayarında kurabiyelerimizi yaklaşık 10 ila 15 dakika aralığında kontrollü bir şekilde pişirelim. Ben 180 derecelik fırın ayarında kurabiyelerimi pişirdim. Gördüğünüz gibi hem göze hitap eden hem de çok şık kurabiyeler elde ettim. Kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi hafif üzeri kızardı. Şahane oldular. Şimdi hemen sizlere yakından kıvamın dokusunu göstermek istiyorum. Yiyebileceğiniz en kıyır kıyır iki renkli kurabiye tarifi diyebilirim. Sizler yakından iç dokusuna, kıvamına, kıyırlığına bakarken küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız.
Biraz daha şeyin içine yoğurt kadar.
Yepyeni tariflerimden anında haberdar olabilmek içinse bildirim zilini lütfen açınız. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz.
Kır.
Beni hangi şehir veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız teker teker dönüş sağlamış olacağım. Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik.
Bunu göster.
Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.